E, büyücüler arasında orta koridorda en e, rövaşta diyebileceğimiz e, büyücü konumunda.
Doğru.
Ondan da kurtuluyor ve çok böyle beklemiyordun.
Beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
Ama birazcık daha oyuncuya yönelik olabilir yani.
E, kesinlikle öyle. Zushin'den aradan çıkartılıyor ve son bir yasaklama hakkı var.
E, Zushin çıkıyor aradan.
Hem evet, çip açık kaldı senin de belirttiğin gibi ki oynar, alır.
Chip hala açıkta enteresan bir şekilde. Blasfet'te direkt ilk tercih alır. Hiç affetmez.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Burada hata yapmaması lazım Cold Flame'in. Kesinlikle chip banı burası bence. Ee, tabii ki yani o pasifinin portallarından geçme süresi uzatıldı.
Hylos tercih ettiler.
Oo, Chip ilk tercih.
Bence chip burası Blosfet için. Ee, yirmi saniyeden altmış saniyeye çıktı gibi görünüyor e, portaldan
Gözü kapalı bir şekilde.
Geldi ama. Evet, hemen geldi.
geçişler ama ultide bir güçlendirme var.
Ya fark etmiyor.
Sabitliyor artık.
Evet, yavaşlatma yerine sabitliyor.
Evet.
Yani oyun başında o hani bir, iki, üç, dört numaralı haritanın dört köşesindeki portallardan daha sık geçemiyorsunuz şu an eskiye nazaran. Daha seyrek geçiyorsunuz daha doğrusu.
kırk saniye fark var.
Ama net bir ulti gücü var. Ee, artık bir sabitleme ki bu iki sabitleme olmuş oluyor.
Ve
Bilirsin hani oyunda iki sabitleme birden e,
aynen.
Neler oluyor? Evet.
alan kahraman sayısı çok az. Onlardan biri konumuna resmi olarak geldi çip şu an.
Çok tatsız bir durum bence rakip için.
Bence de.
Ee, belki de hani haritada eskisi kadar işte portalın yanında bekleyeyim. İşte yirmi saniye bir zaten haritadan bir oraya bir buraya gidiyorum falan gibi bir durum yok. Ama yani kahramanın saf bir gücü var zaten.
Evet.
Evet.
Ondan çok bir şey eksilmedi, hatta üzerine koyuldu.
Evet.
Belki o kırk saniye birazcık nerf ama diğer tarafta da e, ulti sabitlemesi bence bayağı büyük buff.
Ulti sabitlemesi abi. Taşlaştır çipe döner mi peki olaylar?
Ha, üç tane diyorsun üst üste tak tak tak.
Hı hı. Ya çünkü şöyle bir şey vardı. Ulti sabitlemediği için e, ve yere zıplamada vurduktan sonra sabitlediği için taşlaştır çip gibi bir dönem vardı. Ara ara oynandı.
Yani çip alayım başka kitle kontrolü almayayım gibi bir şey mi gidiyoruz şu an yani?
<laughs> Yani artık <laughs>
Ya, hareket edemiyorsun bir daha.
Ay.
Çip yakalanıyorsan çipe bitiyorsun orada.
belki bir taşlaştır çip ihtimali olabilir.
Bir de edit geldi şimdi.
Nacizane ben de tercih ediyorum.
Edith geldi, Fanny geldi yanına.
Evet.
E, Lunox'ta da hemen bir cevap veriliyor. Tabii Lunox burada birazcık daha hala e, tam koridorundan emin değiliz. E, altına da gitme ihtimali var. Orta koridor ihtimali yine mevcut.
Tabii.
E, biraz burada tercihlerini de çok göstermemiş oldular.
Hatta yani öyle bir metadayız ki Yuzong bile altını oynuyor
Yani
Oynuyor, evet, evet,
biliyorsunuz.
evet evet
evet.
Ondan da bahsedeceğim çünkü bir arkadaş var çok üzerinde durmadığımız.
oynar.
O, onu bugün bir övmem lazım yani. <laughs>
Faramis gidiyor efendim. Ee, yani şu noktada Vatangame çok mutlu aldıklarından. Ee, Nexus'a Fen'i çektiler ki
A- Arlott'a niye dokunulmuyor? Arlott şu an çok güçlü.
evet güçlendirme de aldı bu yamada.
Dışarıda perma yasaklamaya doğru gidiyor. Yani sürekli yasaklamaya doğru gidiyor. Arlott bu maçta dokunulmaması beni acayip şaşırttı. Yani Arlott'un açık olduğu bir sene mesela sağ tarafın Arlott'u diff'in direkt oynaması lazım bence.
Kufra gidiyor. Ben de katılıyorum. Bu yamada aldığı bir güçlendirme de var ki zaten metamızın dışında değildi. Ama tercih edilmedi.
Mana kullanmadığı için o ürünlerde farklı şeyler alabiliyor ve e, iş amblemlerde daha doğrusu iş farklı yerlere gidebiliyor.
Evet, Vexana ve Tigreal yasaklamalarıyla devam ettik. Biz daha öncesinde bir Kufra vardı.
Hemen Brody geldi bu arada. Çok beklemiyordum ben Brody tercihini ama.
Ben de hiç beklemiyordum açıkçası.
Ama yani Fanny'e karşı da kendini savunabiliyor biraz yine nitelikli olarak.
O zaman her şey ortaya çıktı.
Evet. E, Lunox'u ortaya yolladık.
Hı hı.
Ya bu Brody'yi biraz daha bekletebilirler miydi acaba?
Yani Diffie'nin pickini şu an alabilirlerdi. Diffie mesela dolaşım tank Diffie son pike kaldı. Diffie'nin çoğunlukla son pike kaldığını biz görmezdik bu takımda. Hatta ilk kez görmüş bile olabiliriz. Ee,
Çok farklı bir şey mi oynayacak acaba?
<laughs> Ama Grock da yasaklı değil ya, belki o yüzden bırakmışlardır sonra diye düşündüm ben açıkçası.
yani son reva için biraz da
Yani Chip de çünkü alındı artık. Rakip de bir e, dolaşım tercihinde bulunmayacak. Evet. E, Grock da açık.
Ama burada mesela Grow alıp Brody'yi saklayıp belki de rakibin iki tercihini gördükten sonra daha farklı bir şeye gitme.
yani Brody mi değil mi ona kesin karar kılınabilirdi mesela, değil mi?
Ha evet. Lunox'u böyle esnekte bırakıp diyorsun. Hı hı.
Roger ve Lilia geldi. Tabii Roger'dan bahsettik. Hala oynam daha niş ama eskisi gibi işte yasakla veya ilk tercih al
Değil.
Yok tabii.
konumda değil. Daha böyle konforlu olabileceği.
Kaja geldi. Kaja geldi.
Okey, bu Kaja şey, e, Lunox da çok iyi.
Fanny baskılaması birazcık açıkçası bir yandan da sanki.
Feni baskılaması haricinde Lunox'la bir tane hedefi çek,
Evet.
Evet.
tek at.
Doğru.
En iyi kombinasyon o.
Ki Brody de yine çok yüksek
Doğru.
Evet, o da.
hasarlar çıkartabiliyor. Yine Brody ile de ikili bir oyuna girebilirler yeri gelince.
Şey de yani Hayabusa da var da son dönemde son hafta içi izlediğim maçlarda sürekli kullanım Lunox oradayken Lunox'un içine çekiyoruz, Lunox zaten tekliyor.
Aynen. Evet.
Tabii.
Ya benim için zaten Kaja'nın yeri hep ayrı bir, hatırlarsınız belki sezon birde falan da hep söylerdim. Yani sonuç olarak cellat gibi bir şey. Tuttuğu genelde sıkıntıya giriyor ultiyle beraber.
Bir de saf da basamıyorsun abi.
Evet, evet.
Evet, aynen öyle.
Yani.
Cellat gibi bir şey. Burada da yani ee, Feni'ye karşı işlevli olmasının dışında bir de yani tuttuğu oyuncu yok olacak gibi bir hissiyat var.
Evet. Fanny'e karşı da işlevli olur.
Lunox var, Brody var, Hayabusa var.
Lunox'un hasarı var, Brody'nin hasarı var, Hayabusa'nın hasarı var.
Yani üç oyuncuyla beraber çok hızlı anlık bir hasar çıkartılabilir.
Evet.
E, adım hatası yapmamak lazım e, Kaja'ya karşı ama yani adım hatası yapmasan bile zaten çok tanki direktmen bir ışınlanla beraber de tutabiliyor.
Evet. Bakalım öyle mi olacak? Nasıl olacak? Hep beraber bunun cevabını sunucularımızdan alacağız. Maçımıza da geçiş yapıyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz Eray'cığım ve yine klasik tabii güçlendirmelerle beraber başlıyor olacaklar. Yani e, Johnny, baktığında böyle takımlara isimleri kapattığında hangi tarafı daha çok beğendin bu arada?
E, çift farkıyla Vatan bence.
E, Vatan mı? Hı hı.
Ya Feni de var. Çift de gayet okey.
Hı hı.
Ee, Nexus zaten en iyi olduğu kahraman diyebiliriz herhalde. En fazla etki yarattığı kahramanlardan bir tanesi. E, Zeyiş'ten de Lili'yi sever biliyorsun. Her zaman iş yapar.
Evet evet sever.
Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, Vassa da edit. Ya Vassa zaten çok şey oynuyor. Hakkıyla da oynuyor. Bazen hatalar, pozisyon hataları yapıyor ama benim beğendiğim oyunculardan.
Evet.
Yani Vatangame Esports bu maçta sanki rahat olduğu kahramanları aldı. Bazıları da ikram edildi onlara.
Kesinlikle. Kesin. Özellikle Chip büyük bir ikramdı.
Evet.
Ee, onu söylemek lazım. Yani Hylos'u almasını ben tercih edebilirdim bu arada.
Yasaklıydı ama.
Ya işte Hylos'u yasaklamayıp, evet Hylos'u yasaklamayıp Chip'i yasaklasınlar, Hylos'u alsınlar gibisinden.
Yasaklamasını. Ha, okey. Mantıklı.
E tabi Digispin'in de Şafak Vadisi'ne inmesine özel olarak M T C S dört koduyla da yüzde yedilik indirim alabiliyorsunuz. E, zaten link de hemen aşağıda. Onu da tabii ki de gözden kaçırmayın. Şimdi Bloodsweats yakın buraya son reva göstermek istememişti. Şimdi onu görecekler ama tabii Brody avantajıyla beraber hemen orada çipi sersemletip e, geriye doğru atılacak.
Kazumi
Kazumi'nin canı çok az bu arada ama yani Zeyş'ten geriye doğru çekildi ama Sekki yine de ultiyle aldı.
ultiyle aldı.
Bir de aynı zamanda safını da aldı. Onu da söylemek lazım.
Evet evet.
E, kritik Zeyş'ten için.
Zeyş'ten dört olamadı çünkü burada.
Evet, ulti de veremedi. Saf da gitti. E, Sekki'den iyi bir oyun geldi ve ilk skorda burada Cold Flame'e yazıldı. Bu kahraman koduyla da yüzde on gelmiş ama ondan önce yakalanan biri var.
Ay, fena geldiler.
Destroyer Scott hemen orta koridordaki baskının intikamı alt taraftan çıkartılıyor olacak burada.
Fena yakalandı.
Kesinlikle.
Yani çok da şey kızamayacağım bu noktada. Neden? Ee, üstteki pozisyonun üzerinden çok geçti. Ortadaki pozisyondan çok geçti ve hani belki de bir cross oyun, yani haritanın diğer tarafına bir oyun yapılacağını beklemiyordu. Birazcık pozisyon önünde olduğu için de çok rahat düşürdüler onu.
Evet.
Ee, ve skorun da Feni'ye gitmesi e, bayağı büyük avantaj Vatangame Esports için.
Kesinlikle öyle. Kaja'da seviye dört şu anda. Ee, Bloodsweat hala dört olamadı ama büyük ihtimalle Kaplumbağa Savaşı başlarken o da dört olacak. Evet, şimdi oldu. Hızlı bir şekilde yavaş yavaş da Kaplumbağa'ya doğru bir dönüş aslında görüyoruz. Bloodsweat ufak bir dokundu Kaplumbağa'ya. Ama tabii başlamak çok mümkün olacak mı? Seki yakalayabilirler mi? Vassa zıplatmak istedi ama yetenek tutmuyor tabii. Hemen gölgesine doğru gitti.
Moru alması lazım Feni'nin. Moru almadan seviye dezavantajı var şu an.
Kesinlikle ama bakalım burayı oynamak istiyorlar gibi. Ejder formu geldi. Bakalım neler yapacak bu ejder formuyla dolaşmaya devam ediyor. Kaplumbağanın canı oldukça azaldı. Bir portal da geldi. Portaldan gelenler var. Seki kaçırmıyor burada. Kaplumbağayı aldı. Bir de içeriye doğru girişini yaptı. Taşlaştırdı da gelmişti orada ve Destroyer Scott Vassa'yı alacak ama Nexus hızlı bir şekilde takım arkadaşının intikamını alırken Kazumi'den de cevap var.
Çıktı.
Nexus skoru da onda kalıyor. Diffie kaçmaya çalışıyor şu anda.
Kazumi de düşecek.
Kazumi de burada normal saldırılarla alınıyor R X tarafından ve karşılıklı olarak takasların geldi ama Kaplumbağa'nın Cold Flame'de kaldığı bir takım savaşı gördük.
Evet. Yani Nexus düştü.
Ve yani şeyi de söyleyelim, Brody gelmedi bir de.
Evet. Brody gelmedi. R X oradaydı. Bu aslında Cold Flame'e bir W diyebilirim burada ama şimdi son reva
Baskın. Gösterdiği yerini sersemletme geldi ama yani ışınını da verdi burada.
hiç
Işınlanla beraber sonra kendisini kurtarmayı başardı.
şeyi beklemiyordu herhalde. Ee, birazcık daha üstten, merkezden gelirler. Hemen baskı beklemediği için orada kaldı. Ama beklenmediği yapınca yalnız burada Nexus bakalım Seki ile karşılaşacak mı? Tekrar izleyelim pozisyonu. Ya burada aslında yani Nexus'la Seki arasında bir seviye fark var. Yani aslında sıkıntılı bir durum çünkü moru da yok. Ne oldu? Ne oldu?
Oo, bir şeyler dönmüş yani Diffie düşmüş.
Diffie düşmüş.
Nexus sanırım skorun sahibi oldu. Son anda gördüm sanırım.
Evet evet Nexus iki bir birdi, üç bir bire geldi.
Evet, Nexus almış skoru da orada. Diffie durdurulmuş. İlk ölümü onun da burada karşılaşmada.
Bari birisini izleseydik. Şimdi ikisi de yarım kaldı.
Değil mi? <laughs> İkisi de harbiden ikisi de yarım kaldı.
Ne oldu? <laughs> Okey, sonuna yetiştik. Ee, Feni'nin bir skor daha aldığını gördük. Az önceki pozisyonda Kaplumbağa Savaşı'nda düşmüştü e, kaçmaya çalışırken. Yalnız Seki maçı iyi başladı. Onu da söyleyeyim. İlk maçı ligdeki ama şu ana kadar hiç fena oynamıyor.
Yengeci de aldı orada tecrübe tarafından. Şimdi on saniye kaldı Kaplumbağa'ya. Orada yoğun bir Vatangame oyuncu grubu görüyoruz ama tabii Cold Flame de buraya doğru yaklaşmak isteyecek. Şimdi hızlı bir şekilde orta koridoru da temizliyorlar.
Şeyden de bahsedeyim aslında. Ee, yasaklama seçime geçmeden birazcık kahramanlardan, nerflerden, bufflardan, işte güçlenme ve zayıflatmalardan bahsetmiştim.
Konuşmuştuk evet.
Ee, Hayabusa'da da bir farklılık var. Hayabusa'nın ultisi artık ilerleyen seviyelerde
O girdiler bu arada, yakalayacaklar. Destroyer Scott taşlaştırı kullandı. Havayı da savurdu Seki arada almayı başardı orada pençesiyle beraber bir de e, gölgesine ışınlanarak çıkıyor.
çıktı. O kaça düştü.
Nexus Diffie'yi alacak orada, çok da verim alamadılar gibi gözüküyor ondan. Vassa Kazumi'yi de indirdi ama Nexus çıkamayacak orada. Destroyer Scott onu yakalıyor ve aynen öyle ama yine Seki'den çok iyi pençe geldi.
Son anda giderken yakaladı.
Arada kalmıştı.
Evet.
Gölgeye de iyi çıktı orada ve kaçmayı da başardı bir de üstüne üstlük. Kaplumbağayı alıp.
Zaten Seki pozisyonlardan sürekli böyle kıl payı canlarla çıkıyor böyle e, pençesini atıp. O konuda gayet iyi iş başarıyor diyebilirim.
Blasfet kötü kalabilir. Sonra Reva'dan bir sersemletme. Diffie yavaşlattı. Bakalım ultisi yok ama Diffie'nin hala kaçmaya çalışıyor. Sonra Reva'dan bir ışından da geldi ve skorun sahibi de oluyor. Işından boşa gitmedi bu skorun gelmesiyle beraber.
Evet, ya görüş vermek için birazcık öndeydi burada Blasfet. Alt tarafta takım arkadaşının ittirmesi için o görüşü vermek istedi ama e, verirken de kendisi birazcık pozisyon dışında kaldı.
Ulti geldi Vassa'dan. Şimdi Destroyer Scott'ın üzerine hasar var.
Zeyş'ten geliyor.
Nexus geldi ama güzel bir şekilde Destroyer Scott zıplatsa da Nexus salatlarla beraber onu yakalayacak ve skorun sahibi oluyor.
Oo, Destroyer! Yakında. Taşı olsaydı belki çıkardı orada. beş saniyesi kalmıştı taşı.
Evet.
Ama yine de fena oynamadı.
Hiç fena değildi.
Ama şey konusunda
Ortada girecekler mi? Portalda geldi buraya doğru. Blasphemous üzerine ciddi hasar ama Nexus affetmiyor Diffie'yi. Şimdi Kazumi onun da canının az olduğunun farkında. Nexus oraya doğru gitti ama ondan önce Vassa'yı aldı ve üstüne son Reva'nın alınmasıyla beraber Kazumi cevabı vermiş olsa da Zeyş'ten Sekki'yi yakaladı. Kazumi kaçmayı başarıyor ama yine de burada çok iyi bir oyun geldi Vatangame Esports'tan.
şeyi söyleyeyim. Nexus ufak bir zamanlamada birazcık daha iyi e, ve ölmezdi muhtemelen.
Kazumi'yi de yakalayabilirdi. Evet.
Orada ufak bir zamanlama şeyin Lunox'un ulti çıkışına sanırım.
Bir milisaniyeler yani konu. Bir bakalım.
Milisaniye. Tekrar izleyelim burada. İlk pozisyon Diffie direkt düşüyor. Sonra arkada bak şu pozisyon. Böyle birazcık daha şey olsa çok yakınmış yani.
Çok yakın, çok yakın.
Neredeyse böyle böyle üç dört üç dört skora falan gidecekmiş.
Kılçıksız bir oyun.
Lafımı da bitireyim. Hayabusa'nın ultisi eskiye göre ilerleyen seviyelerde animasyona hızlandı.
Lütfen.
Ee, bu şu anlama geliyor. Hasarı daha hızlı verdiği için, böyle tık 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 yaptığı için aslında buff.
Evet.
Ultide genel bir nerf olmasına rağmen yalnız Diffie
Sen devam et. Bu çok önemli şey değildi. Bir bakayım dedi kaplumbağaya. <laughs> Wasabi zıplattı.
ama yapabileceği bir şey yok. Diffie'yi de burada çok suçlamayacağım çünkü görüşü vermesi lazım.
Yok yok tabii.
Başka yok çünkü. Kimden alacaklar Scout yoksa?
Tabii tabii. Katılıyorum kesinlikle. Burada ilk e, kaplumbağayı da almış oldu Vatangame Esports kendisi adına. Seki'yi görüyorlar şimdi. Havaya savurma var. Bir de havaya savuracaklar. Sersemletme de geldi ama Seki gölgeye doğru gitti hızlı bir şekilde ama Rex gelmişti.
Gölge.
Seki'yi aldı. Şimdi Ejder formu geldi. Kaçabilecek mi? Çok az canı var ve evet son anda can çaldı evet.
Aa! Son anda can çaldı değil mi? Evet. Son vuruş havadayken bayağı şanslı bir an.
Ya, can çaldı.
Ee, burada Scout için ama takım arkadaşı Siki için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Kesinlikle yani Vatangame Esports bir anda bir e, sazı eline aldı ve çalmaya başladı gibi hissettiriyor bana şu an ama Cold Flame kesinlikle geçtiğimiz haftalara nazaran çok daha iyi bir performansa sahip şu anda.
Evet yani e, haber
Diffie ultisini attı, yakalamıştı Zeyşnen'i ama Rix yani.
Diffie ayağa kalkamıyor şu an.
Evet kalkamıyor, ortada yakalanan bir Zeyşnen var. Ultiyi kullanamadı, safı kullanamadı ve aradan çıkartıldı ve tek attı Kazumi'ye Nexus.
Aa, tek! Ohoho! O duvarın yanına sarı bir bant çeksin de o neydi öyle ya?
İnanılmaz. Gerçekten muntazam bir performans geliyor şu ana kadar. Nexus dokuz üç iki. <laughs> Müthiş bir performans. Seki geldi şimdi Vassa'ya doğru bir oyun ama hemen geriye doğru çekiliyor o da. Nexus geldi. Bir problem yaşatmayacak şu anda rakiplerine. Oo, yaşatacakmış.
Ay!
Hayır pardon.
Sen ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Problemin daha da büyüğünü yaşatacakmış. Bir tek de orada Sekki'ye geldi.
Gölge falan. <laughs> Karanlığa gömdü resmen ya Hayabusa'yı.
Gerçekten öyle gölgelerinde.
<laughs> Gölgeye gömdü yani rakibini.
<laughs> İnanılmaz havaya savurdu. Yakalayacak da burada Destroyer Scott'ı ama Nexus yakın değil, Zeyşnen yakın değil. Bu bölgeye o yüzden çok da bir oyun tercih etmedi buradaki üçlü. Cold Flame üstüne doğru. Nexus yine yakın bu bölgede alatlarla kendisini gösterdi. Rakip güçlendirmeye doğru gitti. Orta kule rahat alınıyor şu anda. Lord geliyor on saniye sonra ve rakip e, mor güçlendirmeyi de aldılar. Nexus'un üzerinde
Ya çok zor buradan Cold Flame'in işi.
Kazumi'nin dikkat etmesi lazım. Kendisini çok gösterirse hani kanatların e, kalkanı da kurtarmaz onu hiçbir şekilde. Anlık bir hasarla beraber
Evet.
onu da aradan çıkartabilirler. Şimdi Lord'u zaten rahat bir şekilde alacaklar. Herhangi bir baskı burada mevcut değil. Üst tarafta belki işte bir kule baskısı vermek isteyebilirler. Bloodfest görünmezlik basmış. Geldi buraya doğru, Destroyer Scott'ı yakaladı. Oo, çok net bir portal geldi ve Nexus'tan da son vuruş geliyor.
Önce Lord, sonra Ejder.
Ama bu çok iyi bir oyundu.
Evet.
Ya bunu işte çok görmüyoruz çünkü çip açıkta kalmıyor genelde ama çiple bunları yapabiliyorsunuz.
Yep, evet.
Yani rakip takım Lord'da olduğunu bilirken e, birisi böyle kendini konforda hissediyor ve gidiyor yan koridoru var ittirim diyor ama unutulan bir şey çip oraya gelebiliyor yani.
Çift. Kesinlikle işleri çok kolay değil gibi şu anda. Lord geldi. Orta kuleye doğru yaklaşıyor. Üstten de minyon dalgası var. Sekyon'u tutmak zorunda. Rahat alacaklar. Orta üst kulesini Vassa zıplattı. Geriye de atıyor rakibini ve bir anda paramparça olabilecektim ama yani doğa rüzgarı geldi sonra Va'dan.
Oo. Çıktı mı?
Onun yerine Seki'yi tercih etti Nexus. Şimdi vurarak bakalım bitirebilecekler mi burada oyunu?
Minyon yok.
Ee, ama dediğin gibi minyon yok. Lord da düştü. Alt üst kulesini de alacaklar ve iki yüz kulesiyle beraber bu Lord e, oldukça işlevli gibi. Diff üzerinde bir hasar var. Şimdi R X içeriye doğru atılmak istiyor.
Vursalar bitirecekler.
Sonra Bowser'e doğru gidecekler. Sonra alındı R X tarafından. Şimdi üste vurarak artık oyunu bitirmeye çok yakınlar ve Vatangame Esports hata yapmıyor.